Peki bir çocuğun yetersiz olduğunu nasıl anlıyoruz? Arkasını toplamaz, sorumluluk almaz dedik. Zor işlerden kaçar, bahane sistemi kurar, geri bir, herhangi bir tavsiye ya da geri bildirimi kabul etmez. Savunmacı olur, bahane üretir, itiraz eder. Şey ne kadar önemli ya. İlk yüksek lisans için Amerika'ya gittiğimde, ben Amerika'dayken, aşırı özgüven, gittiğimde dünyaca ünlü bir hocanın, David Perkins, dersini aldım. Tamam mı? Zaten dersi dinleyemiyorsunuz. Hani ne bileyim Tom Cruise'dan ya da Al Pacino'dan şey dersi alırsanız oyunculuk dersi herhalde dinleyemezsiniz iki üç saat, değil mi? iki üç ders dinleyemezsiniz. Zaten dinleyemiyorsunuz falan. Sonra bir mesaj geldi. Şimdiki düşünce yapımda bu çok normal de o zaman yani yirmi dört yaşında çok garip geldi işte bana. Makale yazdım. Şeye göndereceğim. Dergiye. Geri bildirimlerinizi bekliyorum. Yani Al Pacino size yazıyor. Diyor ki yeni bir filmde oynayacağım. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Değil mi? Garip değil mi? Dedim ki ya işte Türkiye'de o zaman işte arıyoruz internetten. Türkiye'yi arıyorum, arkadaşlarıma anlatıyorum. Ya David Perkins bizden bunu istedi, şunu istedi falan filan diye. Bana çok garip gelmişti. Yani adam o kadar yeterli hissediyor ki senin eleştirinde, geri bildiriminde ne yaparsan yap onun değerini sarsmaz ama sizden çok şey öğrenebilir. Değil mi? İşte bir insan kendini kapatıyorsa, geri bildirim almıyorsa, tavsiye almıyorsa orada onun yetersizliğini inanılmaz derecede koruma çabası vardır. Yanlış söyledim. Yetersizliğini koruma çabası değil. Yetersizlik inancını. Çünkü yeterli olabilir. Bu zaten inanç. Ee, olur mesela çok güzel kızlar olur, güzel olduğunu kabul etmez. Yakışıklı erkek olur, yakışıklı olduğunu kabul etmez. Oluyordur değil mi etrafınızda? E, güzel ama güzel olduğunu hissetmiyor. O da öyle. Yeterli ama yeterli olduğunu hissetmiyor. Ama en güzeli de ne olacak ki seni yargılasın, şey yapsın. Günün sonunda sen gelişiyorsun. Bu çok önemli. Önemli bir kavramdan daha bahsedeceğim. Ee, duygusunu yönetemeyen insanlarda da yetersizlik hissi oluyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir kişi bir şey yapabilse bile, mesela çok iyi bir konuşmacı, diyor ki şimdi ben çıkınca diyor oraya kaygılanacağım. Kaygılanınca diyor e, anlatamayacağım hiçbir şey. Ne oluyor?
Kapasitesi var, becerisi var ama bunu gerçekleştiremeyeceğini düşünüyor. Ve o zaman da ne oluyor? Yetersiz oluyor. Özellikle kaygı yönetimini çocuklara öğretmek çok önemli. Kaygı yönetimini en iyi nasıl öğretirsiniz? Çocuk sizin yanınızda güvende hissedecek. Hayata dair güvende hissedecek. Çünkü hata yapsa bile gelişim sohbeti yapılacak. Çocuklara yeterlilik hissi kazandırmak için olayları her zaman yapabilmek ve denemek olarak kodlamamız lazım. Başarı olarak kodladığımız zaman çocuğa bir şey öneriyoruz. Hadi bunu yapalım diyoruz. Dene oğlum diyoruz. Çocuk biliyor ki annem babam şimdi dene diyor ama sonra ben biliyorum. Bunu başarı olarak değerlendirecek diyor. Yapmak istemiyor. Ama denemeyi gelişim olarak kodlasa sonuçtan bağımsız, değil mi? Şimdi nasıl olur? Çocuk bir kek yapar. Kek çok iyi olmuş, olmamış olabilir. Değil mi? Başarısız oldun, yapamadın dediğinde sonucu değerlendiriyoruz. Aslında çocukla konuşsak, sence neden böyle oldu? İşte yumurtası fazla kaçtı. Ma bence yumurtası evet olabilir. Başka böyle oldu. Tamam. E, haftaya cumartesi yine yapalım. Bir de öyle deneyelim. Şimdi yetersiz hisseder mi bu çocuk? Ama şöyle dersek, kek çok kötü olmuş. Yani bunu da söylemiştim yani. İki yumurta demiştim sana. Söylemedim mi? Söyledim. E niye üç yumurta? Çocuk haftaya dener mi? Denemez. O zaman denemek, denemek ve yapabilmek olarak kodluyoruz. Başarı olarak kodlamıyoruz. Bir de duygu yönetimini çocuğun yapabilmesi için çocuk duygusunu yönetemediği an onun yanında bizim yönetim, yönetmemiz gerekir ki çocuk bizim yanımızda güvende hissetsin. Yetersiz hisseden insanların hayatları incelendiğinde şu tür şeyler bulunmuş. Daha doğrusu yetersizlikle söylediklerimin arasında yüksek ilişki var. Ne o? Daha kaygılılar, daha çok fobi geliştirmişler, daha çok depresyon var, daha çok bağımlılık var, sosyal ilişkileri daha zayıf. Sosyal ilişkisinin zayıf olması çok normal çünkü sürekli savunmacı ya, almıyor onun için.